Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi kuşlara yumurta maması yapacağım. Malzemelerimiz hazır. Ee, şurada kendi hazırladığım çok az kaldı. Bebe bisküvisi falan var içinde. İrmik, ne ararsanız var. Tarçın, nijer tohumu, her şey var. Bu da Pet Shop'tan aldığım bir karışım arkadaşlar. Bunun içinde de ne ararsa, ne ararsanız var. Şimdi bunları karıştırıp bir mama yapacağız. Bir adet de yumurtamız var. Şurada yemliklerimiz var. Şu salmanın yemliği, şu çetonun yemliği, şu da eşlerimizin yemliği. dört adet. Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. İlk olarak şundan atalım biraz. Kafama göre atıyorum arkadaşlar valla. Rastgele atıyorum. Ölçü ölçü yok. İki kaşık şundan atayım. Göz kararı açıkçası. Şunu kapatalım. Kuşlarımız da sabırsızlanıyor arkadaşlar. Birazdan onları da göstereceğiz size. Şundan da şöyle atalım. Yeterli olacaktır. Şunu da şöyle arkaya itelim. Şöyle yakın çekim alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birazdan ezeceğim bunu. Ezeyim hatta. İyice birbirine yedireceğim. Hazırlayıp hemen gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazırladık geldik. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Kıvamı çok güzel. Şimdi bir de şunun şeyi var arkadaşlar. Bunun yapılışı e, bir önceki videolarımda var. Bayağı yapmıştım. Bundan da kalmadı. Şimdi kuşlarımızın tabaklarına dolduralım. Şöyle diziyoruz arkadaşlar. İlk önce yavrulu olanlara koyuyorum arkadaşlar. Şu limon ve eşinin bir tane de yavrular var. Bu onun altındakinin olsun. Sırayla gidelim. Bunlara bir kaşık daha fazla koyacağım arkadaşlar.
Şunların yumurtası da yok, yavrusu da yok. O yüzden bunu az koydum. Şunların on tane yumurtası var arkadaşlar şunların. Şunların altı tane olması lazım. Bir tane yavrusu çıktı galiba. Şunlarda da bir tane yavru var. Bunlar da boş. Şu Çeto'nun yemliği arkadaşlar. Mamalı. Ona şöyle çok az koysak yeterli. Şu da salmanın. Salmamızda da üç tane kuş var arkadaşlar zaten. Onları da göstereceğim birazdan. Orucuz arkadaşlar. Evdeyiz. Malum bir de korona var. Sıkıldık. Bir video çekelim dedik. Kuşların sesinden de artık sesim anlaşılıyor mu bilmiyorum ama idare edin. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hemen geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen geldik. Şimdi ilk başta en üstteki çiftimizin mamasını veriyoruz. Şöyle koyayım. Onlar birazdan inecek arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sıra ikinci kattakilere geldi. Yuvaya girdi. Birazdan çıkar o da. Onlar çıka dursun arkadaşlar. Biz üçüncü kattakilere verelim. Bunlar da gelir arkadaşlar birazdan. Elimi sokunca korkuyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen geldiler. Kokusu var zaten mamanın. Kokuyu alan çıldırıyor. Alttaki erkeğimizi gösterelim. Böyle. Suluklarını da çıkarttım arkadaşlar. Taze su koyacağım. Sularını dolduracağım birazdan. Taze su içsinler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün çiftlerimiz yemeye başladı. En üstten gösterelim şöyle, onlar da yine dursun alttakiler. Biraz bizden korktular arkadaşlar. O yüzden mamaya tam yaklaşamadılar. Biz gidelim, anında gelirler. Dişimiz zaten sabırsızlıkla bakıyor. Şuradan gösterelim. Yuvalıktan sabırsızlıkla bakıyor.
Limonumuzun yavrusu da yiyor. Erkeğimiz hemen gelmiş. Biz gidelim, dişisi de birazdan gelir. Şimdi size salmanın yanına gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda salmamızdayız. üç adet kuşumuz var. Bir limonumuzun, beyaz olan limonumuzun erkeği yavrusu. Öbürü ikisi de çift. Hatırlıyorsunuz önceki videolardan. Onlardan da yavru almıştık. Şimdi bunların mamasını verelim. Onlar da yemeye başlayacak arkadaşlar birazdan. Gördüğünüz gibi hemen yemeye geldiler. Beyaz erkeğimize de güzel bir dişi ayarlamaya çalışacağız arkadaşlar. İnternetten veyahut da pet shop'tan güzel bir dişi ayarlayacağım ben ona. Şöyle yerken çekelim onu da. Gördüğünüz gibi kuşlar acayip seviyor arkadaşlar mamayı. Şimdi videoyu durduralım, bir de çiftlerimize geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi mamada. Hepsi. Şu ikinci kattaki çiftimiz ve en alttaki çiftimiz de dişilerine götürecekler. Dişileri yumurtalara yatıyor. Şu üçüncü kattaki çiftimizin dişisi de yağlanmış mı arkadaşlar, yoksa yumurta mı var anlayamadım ama yağlanmış gibi. Dün elime aldım baktım. Yağ yok yani. Yağ olunca sarı sarı oluyor. Tüylerin altı. Yağ göremedim. Bakalım, ben bir onu belki salmaya alabilirim biraz uçması için. Uçsun, yağsını indirsin. Şimdi çetoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çetomuza geldik. Şu aslında şuranın, ben bunu şey için kullanıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kapıyı şöyle tutturuyorum. Çeto giriyor çıkıyor. Çeto gitti. Yem, yem yemeye getirdik. Çeto gitti. Şunu içeri takalım hemen. Nereye taksak? Şuraya şuraya şöyle takalım arkadaşlar. Çeto da uçuyor. Ben onu yakalayayım geleyim arkadaşlar. Çeto'yu da tuttuk geldik arkadaşlar. O pek alışkın değil mamaya da, o da yer yavaş yavaş yemeye başlar. Vitamin olur, iyi olur arkadaşlar. Yumurta var içinde. Ee, daha pet shop'tan aldığımın içinde de vitaminler var. Kuru mamanın içinde. Gördüğünüz gibi çetomuz da bu arkadaşlar. Ben bunu elime alıştırıyorum, konuşturacağım. Hemen ele geliyor zaten. Kapısını açsak yeterli.
Şimdi bir daha çiftlerimizin yanına gidelim arkadaşlar en son. Evet arkadaşlar, son kez bir de ya yuvalıklarını gösterelim. Gördüğünüz gibi tek bir yavru var arkadaşlar. yedi yumurta vardı. Biri çıktı. altı yumurta da boş. Hemen alt takımı gösterelim. Dişimiz yatıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada böyle. Şu üçüncü takım. Bura boş arkadaşlar. Böyle göstermeye bile gerek yok. Boş. Şuraya açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da yumurta çakılı. on adet. dokuz adet yumurtladı. Biri de şu en üstteki çiftimizin yumurtası arkadaşlar. Dişimizi de göstereyim şöyle. Maşallah diyelim arkadaşlar. Kuşlara nazar değmesin. Yuvalığı kapatalım. Bir sonraki videomuzda inşallah akvaryumla alakalı olacak arkadaşlar. Akvaryumu çekeceğim. Bakalım nasıl bir video gelir. Akvaryumu büyüttüm. Bir metrelik akvaryum yapmıştım. İçinde bayağı bir balık var. Hatta balık değil de çöpçü bayağı var. Ee, sonra vatoz var arkadaşlar. Plati var. Moli var. Lepistes var. Melek var. Ee, neon var. Var oğlu var yani arkadaşlar. Hepsini doldurdum. Sonra dört adet aslanbaş Japonumuz var. Yavru daha büyümedi. Bir adet betamız var. elli adet lepistes yavrumuz var. Bir sonraki videoda inşallah onları gösteririm arkadaşlar. Ee, kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.